Geçmişini bilmeyen geleceğe sağlam bakamaz. Tarih bir milletin, bir devletin ana unsuru, ana mevzusudur. Tarih ve din bir bütündür. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarihte özellikle Devlet-i Ali Osmaniye'de bir tartışma konusu olmuş bir mesele. Kardeş katli meselesi. Kardeşlerim, bu önemli uzun konuyu kısa zikredeceğiz. Öncelikle bir devlet başkanı padişah kardeşini, bazen kundaktaki sabi bir kardeşini sırf taht hırsı ile öldürtebilir mi? Öncelikle biz bu konuyu mantık ile, vicdan ile, hak, özgürlük klasik terimlerle bakarsak anlayamayız. Peki durum kısaca şu. İslam devletinin başına gelecek olan devlet başkanını Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şerifte bildirilmemiş. Sevgili Peygamberimiz bile yerine net kesin bir kişi tayin etmemiştir. İslam devletinin başına gelenler 1. Ulema umeranın seçimiyle, 2. Veliaht tayiniyle, yani başta olan kişi vefat etmeden önce yerine gelecek kişiyi belirlemesiyle, 3. Saltanat ile, yani babadan oğula sistemiyle başa gelmiştir. Bunlara misal verecek olursak Hazreti Ebu Bekir'i ulema umeranın seçimiyle, Hazreti Ömer'i ise Hazreti Ebu Bekir'in veliaht tayini ile gelmiştir. Hazreti Muaviye'den sonrakilerin hepsi de saltanat sistemiyle devlet başkanları seçilmiştir. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Daha sonraki kamilen kurulan tüm İslam devletleri üçüncü şıkkı yani saltanatı tercih etmiştir. Bu sebeple padişah vefat ettiğinde çocukları hangisi dirayetliyse o başa gelirdi. Fakat diğer kardeş padişahla hak sahibi olduğu için git abinle savaş yap, başa geç diye çoğu paşa takımı gaz verir ve taht kavgası başlar. İç savaş, sıkıntı ve sonuç devletin, hilafetin, milletin parçalanması ile biterdi. Özellikle Selçuklu Devleti yıllarca taht kavgası ile geçmiştir. Bu sıkıntıyı gören Deha Sultan Fatih Hazretleri hilafeti tahta geçmeyi kanuna bağlar ve taht kavgasını önlemek, devletin bekasını sağlamak için, din için, İslam için, Allah'ın şeriatı için bir kardeş, iki kardeş, gerekirse beş kardeş devlete millete feda olsun desturu ile kardeş katlini çoğu zirve alim, ulemanın ve Şeyhülislam'ın fetvası ile caiz kılınmıştır. Şimdi bir misal verelim.
İki kardeş Yavuz Sultan Selim ve abisi Şehzade Ahmet taht için savaştılar. İki ordu Yenişehir Ovası'nda yapılan savaşta tahminen 20 binin üzerinde Yeniçeri askerimiz öldü, kan aktı. Şimdi soruyorum. Yavuz Sultan Selim sadece iki kardeşini öldürseydi 20 bin kişi kurtulurdu, başa gelirdi. İki şehzade devlet için, millet için, İslam için feda olsun. İki kişinin ölmesi 20 bin kişinin kurtulmasından 20 bin kişinin kurtulması daha iyidir. Unutmayalım. Mecellede İslam hukukunda zararı ammi def için zararı has ihtiyar olunur. Yani toplumun, milletin zarar göreceğine milletin, kişinin, bireyin zarar görmesi tercih edilir kaidesi vardır. Hülasa bu meseleyi toparlayacak olursak aslında kardeş katli, kardeşleri ortadan kaldırıp kafire karşı devletin daim kaim olması için yapılan bir fedakarlıktır. Kendimize soralım. Siz devlet için evladınızı ya da kardeşinizi ya da kendi canınızı verebilir misiniz? Evet, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyuruyor ki, vatan sevgisi imandandır. Evet kardeşlerim, devlet var olursa millet var olur. Dinimiz var olur. Rabbim vatanımızı, devletimizi daim kaim eylesin. Amin.